Hastanemiz bin iki yüz elli yatak kapasiteli olup yetmiş dört farklı branşta üç yüz sekiz poliklinik odası, iki yüz altmış altı yoğun bakım odası, on dört doğum ünitesi ve kırk dokuz ameliyathane ile, e, pek çok imkanı bünyesinde barındırmaktadır. Ayrıca hastanemiz, e, yanık merkezi, hiperbarik tıp merkezi, çocuk kalp damar merkezi, e, gibi girişimsel nöroloji ve inme merkezi gibi pek çok özellikli birimleri ile, e, bölgesel çapta hizmet veren bir hastanedir. Konya Şehir Hastanesi kurulduğu günden bugüne kadar toplumun sağlık ihtiyaçlarını, e, modern fiziksel altyapısı, ileri teknoloji ürünü tıbbi imkanları ve deneyimli insan gücüyle, e, karşılamak için var gücüyle çalışmaktadır. Hastanemizde şu anda dört yüz yetmiş dört hekim, üç yüz yirmi dokuz asistan hekim olmak üzere toplam üç bin dört yüz doksan dört sağlık çalışanımız görev yapmaktadır. Hastanemiz açıldığı günden bu yana Konya ve çevre illerdeki vatandaşlarımıza nitelikli sağlık hizmeti sunarak iki bin yirmi iki yılında beş yüz kırk dokuz bini acil servisten olmak üzere toplam iki milyon iki yüz altmış iki bin hastaya sağlık hizmeti sağladı. Aynı dönem içerisinde hastanemizde otuz beş bini özellikle olmak üzere toplamda doksan iki bin ameliyat gerçekleştirilmiştir. Konya Şehir Hastanesi'nin bölgesinde sağlıkta lokomotif bir hastane olması bizlerin en büyük hedefiydi. Hastanemizdeki ameliyat sayıları, e, poliklinik sayıları ve özellikle birimlerimizde yapılan işlem sayılarına baktığımızda çok şükür bu hedefimize burada yap-, görev yapan bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte ulaştığımızı söyleyebilirim. Hastanemizin yanık merkezi iki poliklinik, on üç servis yatağı ve dört yoğun bakımla toplamda on yedi yatak ile hizmet vermekte ve çevre illerdeki hastalarımıza bölgesel çapta sağlık hizmeti sunmaktadır. Çocuk Kalp Merkezimiz Türkiye'de bulunan on üç kalp merkezinden biri olup, e, Türkiye'nin dört bir yanından hasta kabul etmekte ve sıfır on sekiz yaş aralığında kalp hastası çocukların cerrahi işlemleri hastanemizde yapılabilmektedir. Yine inme merkezimiz durumu oldukça ağır, kritik olan yüzlerce hastaya müdahalede bulunmuş. Bu hastalar erken ve doğru müdahaleler ile sağlığına kavuşmuşlardır. Hastanemiz merkez üssü Kahramanmaraş'ta olan depremin ardından binlerce depremzedeye de nefes oldu. Hastanemize depremzede olarak başvuran binlerce hastamız oldu. Bu hastalarımızdan altmış üçü yoğun bakımda, iki yüz ellisi serviste tedavi altına alındı.
Her türlü her işten memnunum ben. Yani bu hastanede yapılan her şeyden memnunum. Bir kere temizliği. Yeter ya.
Hemşirelerimiz güler yüzlü.
Hemşirelerimizin güler yüzü, tatlı dili. Yani yeter yani.
Babamın rahatsızlığından dolayı buradayız. E, beyne pıhtı attı iki kez. E, üzgündük, çok mutsuzduk, ne olacağını bilmiyorduk. Ama e, hastane e, biraz umut oldu bize. E, çok iyiler, ben çok memnun kaldım. E, gerek personel, temizlik personeli olsun, hemşirelerimiz, doktorlarımız olsun çok güler yüzlüler ve çok ilgileniyorlar. Benim babam aynı zamanda Kıbrıs gazisi, o benim gururum, evet. E, mutluyuz, iyiyiz yani. Şu an iyileşiyoruz. Çok kötüydük geldiğimizde ama şu an çok şükür iyiyiz.
Beynime pıhtı attı. Sabah erken saatlerde ben Konya'nın ilçesinde yaşıyorum, Hadim'de. Buraya geldik işte, buraya yetiştik. O pıhtıyı aldılar sağ olsunlar doktorlar. Gayet güzel bir şekilde. Memnunuz. sekiz gündür buradayım ben. Hiçbir şey görmedim. İyiler yani. Hemşireler diye, doktorlar diye. Bir sıkıntı yok yani. Güzel. Memnunum.